Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us'ta birleşeceğiz. Yağız yanımda.
Evet.
Merhaba Yağız.
Eylem bu. Merhaba.
Şimdi arkadaşlar, Yağız şimdi ben başlıyorum.
Hayır hayır. Sen takım kur.
Tamam. Bir dakika. Arkadaşlar şuna bastım. Tamam.
Adı ne?
Adı R U R R U A
R U A
Evet A O I I F.
O I F mi?
Hı hı.
F.
Yanlış oldu. Bak şu.
Dur bir.
Hadi yap yap.
R R
Evet R U A R U A.
U A
Aa, yanlış bir şeye bastım. R U A O I I F
O I Dur.
I.
I F. Heh tamam geldik. Ne haber, ben yumurta kafayım.
Arkadaşlar Yağız turuncu olan adından da şey yapabilirsiniz, anlayabilirsiniz. Biz böyle. Arkadaşlar size söz vermiştim şey yapacağım diye, Among Us çekeceğiz diye.
Hı hı.
İşte şimdi çekiyoruz da.
Şu an ben senin yanındayım. Dibindeyim hatta.
Evet tamam neyse ben şey seçiyorum.
Görünmez oldum. Ben neredeyim? Ben neredeyim? Görünmez oldum arkadaşlar. Hı.
Ya be.
Başladı.
Arkadaşlar göstermiyoruz.
Ya gösterelim ya. Kravatım.
Kravatım ben de.
Acaba kim impostor?
Yağız gel beraber takılalım.
Neredesin? Heh doğru.
Gel. Arkadaşlar Yağız açık mavi olan. Ya bizi takip etme mor olan.
Hı hı. Dogu olanım ben, Dogu.
Hayır sen Yağız olansın.
İşte Yagi. Yagi. Birisi öldü. Bir tur kazandık. Gel çabuk.
Kazandık. Video çekiyoruz. Beliz video çekiyoruz. Beliz video çekiyoruz. Beliz kapıyı kapatsana. Video çekiyoruz.
Hı hı.
Arkadaşlar 2 dakikada yendik be. Arkadaşlar çok özür dileriz. Beliz de geliyor.
Aynen.
Beliz de geliyor. Bir dakika arkadaşlar.
Durdurdu ya.
Evet. Bir dakika arkadaşlar gelsin. Tekrar gelsin.
O kapıyı açsana.
Arkadaşlar ben pembeyim. Hayır. Bu arada Beliz.
Takımımızın ismi ne?
Ama Beliz biz maça girdik şu anda. Bir dakika. Kravat'ım ben. Sen nesin?
Ben de.
Kravat. Yağız da kravat arkadaşlar. Gel Yağız.
Aynen ya.
Gel. Dibindesin.
Neredesin?
Sarı olanım ben.
Aa, çok yavaş ya.
Gel gel. Ya niye basıyorsun durduk yere be?
Ya.
Beliz iyice sesini kıs, duymuyor arkadaşlar.
Lila. Hayır.
Yaz ver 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 ver. Oldu oldu. Sen kime verdin? Ben şu kırmızıya verdim.
Ben Lila'ya verdim. Lila'yı.
Hayır ya, bana vermeyin, bana vermeyin, bana vermeyin. Arkadaşlar Beliz de burada.
Ya dur ya. Beni göstermeseydin.
Keseriz orayı.
Hı.
Kesiyor ablam. Hadi ben vermedim.
Hı hı. Efekt yaptı.
Ha, ben vermişim arkadaşlar.
Ben de verdim hadi ya. 85, 84, 83, 82. Ya ben çıkmak istiyorum ama çıkmayacağım. Elisa.
Ama yani hadi.
Malak. Malak diye birisi var arkadaşlar.
<laughs> Malak. Ha sonunda.
Aa, bana birisi vermiş.
Kim gitti? XP. XP gitti sanırım.
No diyecek. No dedim.
No.
Neredesin?
Gel Yağız ya, görmüyor mu beni? Sarı olanım işte ben.
Ha tamam. Hadi hadi. Beraber dolaşalım.
Dogu yazıyor şurada.
Tamam. Hadi oğlum.
Sen niye gelmiyorsun?
Allah. Katil kapıları
Electrical'da. Aha. Şurada bir tane şeyimiz var. Bakalım bakalım.
Öp. Puç. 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 Hayır.
Hadi ben bu görevi yapıyorum.
Puç. Puç. Puç.
Hadi Yağız bitir görevini.
Evet, ben bunu yapmayacağım.
Baya baya. Ama bende yok bu.
Hop.
Ya herkes buraya geldi.
Hop.
Ben gittim valla.
Tamam, neredesin?
Gel.
Hı, hadi.
Gel gel.
Şuradan gidelim. Beraber dolaşalım ki katili görebilelim. Oğlum sen...
Kız gelsene.
Ya sen bazenleri kayboluyor.
Çünkü çok hızlı gidiyorum.
Bak yine kayboldun ya. Yine kayboldun. <gasps>
Tam reportladım.
Aynen ben de.
Sarı ölmüş. Kim ölmüş?
Elisa. Hayır. Player ölmüş.
Evet.
Ben Elisa'ya oy vereceğim.
Bu.
Elisa.
Yes. Elisa o zaman bana ne?
Hadi bakalım. Ben verdim.
Elisa, Elisa, Elisa.
Hadi oy verme sırası. Ya bak.
Elisa neredesin? Ha tamam. Verdim.
Şu an baş parmağın gözüküyordu.
Evet böyle gözüküyor. Beliz de geliyor. Gelemiyor.
Aynen.
Geliyorum.
Arkadaşlar bir dakika ben çıkayım. Ben çıktım. Beliz de gelsin. Öyle olmaz çünkü.
Dur.
Beliz çık bakalım. Arkadaşlar Beliz imposter oldu şu an oyunda.
Aynen.
Ama çıkamam şu an ben. Belli edeceğim kendimi, canım istiyor öyle.
Arkadaşlar.
Bir de çok yavaş oynuyor. <gasps> Ha tamam, herkesin önünde yaptı.
Arkadaşlar siz şu an görmüyorsunuz ama.
Ben takım kuruyorum.
Tamam ben de çıktım şimdi.
Takım kurdum.
Evet tamam. Söyle Yağız.
Hı.
Söyle.
Y R
Y.
R.
Tamam.
Hepsi büyük Y R S Z
Ay ya. S.
F F.
Dur bir daha söyle bana.
İyi, tamam.
Y R.
Y R
S.
Y R S Z
Hı hı. Hı hı.
F
Tamam. Hı hı.
F. Oldu mu?
Hı, girdik.
Obo! Start diyeceğim. 5 kişi olduk.
Ya dur dur. Ha.
2, 1.
Arkadaşlar turuncu olan Beliz.
Yani Liz yazan.
Evet Liz yazan imposterım.
Imposter değilim.
Ama bizi öldürme.
Dur bizi öldürme.
Imposterım. Sizi onları öldürmeyeceğim zaten. Arkadaşlar imposterım.
Aa, ne haber abla? Neredesin? Ha, Dogo.
O 9 8. Merhaba Yağız.
Gel şu görevimi yapacağım ben.
Ben dur bir dakika.
Aa, ya, o yokmuş.
Ben bir şeyi merak ettim de bir şeyi merak ettim de. Ay buradan girebiliyorum. Bak bak Yağız gel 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 benim olduğum yere gel. Bak şimdi hazır mısın? 1 2 görüşürüz.
Hop çık.
Buraya nasıl geleceğim? Ha.
Tamam çık.
Hello. Hello.
Vallahi. Hadi oğlum ya.
Hello.
Yeşil gördü seni.
Olsun. Öldüreceğim onu ben.
Nerede? Adı neydi ki bilmiyorum.
Cool.
Yeşilin nerede olduğunu ben size söyleyeyim. Onu şu an ben kendim takip ediyorum.
Yeşil.
Enerjini meeting'e bastı.
Yeşile verin. Herkes yeşile versin. Herkes yeşile versin.
Yeşile verdim.
Yeşil.
Henry Way.
Yeşil verin. Yeşile verin.
Henry Way. Way adı.
Herkes yeşile versin.
Yeşil.
İşte bu. Bana bir kişi vermiş. O da yeşildir bence. Keşke onların önünde yapmasaydım. Lava düştü.
Yaşasın!
Bakalım.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Dogu, ne haber Dogu?
Imposter.
Oğlum sen çok hızlısın.
İyiyim.
Aa hadi şunu açacağım.
Dur Beliz ben
Doğu girme, Doğu girme.
Açtım.
gireyim. Hay ha.
Doğu herkes görecek seni.
Oğlum beni kapattın. Beni Heh, açtım. Oğlum burada.
Doğu bir çıkar mısın?
Oğlum
Ha ha ha. Aa çıktım.
Tamam.
Ne burada ne oluyor be?
ben gizli bir yeri keşfediyorum.
Elektrikleri kessene.
Gizli bir yeri keşfediyorum abla.
Tamam nasıl keseceğim? Dur bir. Nasıl keseceğim? Dur.
Normal olduğu gibi Doğu, bilmiyor musun?
Aa.
Aa, abla ne haber?
İyiyim Yağız.
Ya Doğu.
Aa!
Ben burada kaldım. Hı. Sen kazanacaksın. Sen kazanacaksın. Ben yapamıyorum. Bu ne? Sen öyle.
Tamamdır.
Tamam.
Hayır, ben bunu engellemem lazım.
Engelleyemezsiniz.
Ya Allah'ım ya. El. El.
Git.
Ya. Ya olmuyor ya.
Tamam, ben bunu yapmıyorum arkadaş.
Ben de yapmıyorum valla.
Öbürkünü yapıyorum.
Öbürkü derken.
Victory.
Ya Dog ya. Dogu ya. Dogu ya. Yok artık.
Başlatma. Başlatma.
Hadi o. Başlatıyorum. Start diyorum.
Hayır, hayır. Biraz daha kişi girsin. Çok azız.
Başlat başlat.
Hayır.
Ya Beliz.
Hayır, başlatma.
Ya.
5 kişi. Hadi başlattım.
Hayır, başlatma. Çıkarım.
Başlattım.
Sana tekme atacağım o zaman.
Atamıyorsun ki. Ben kralım ki. 7 kişiyiz arkadaşlar.
Öldürme.
Ya.
Oo, giren girene. Oo, tamam.
4, 3, 2, 1 ve 9 kişiyiz arkadaşlar.
Ne güzel.
Imposter'ım. Doğu'da.
Ben de imposter'ım.
Ya beni öldürmeyin.
Tamam.
Beliz, Beliz efendim.
Doğu, ben seninle birlikte geziyorum.
Dur dur neredesin?
Burada.
Emre.
Beyazsın değil mi? Gel gel Beliz gel. Şeye saklanalım gel gel.
Yumurta kafasın abla sen.
Evet, geldim Doğu'cum.
Gel.
Kim beni öldürdü?
Doğu.
Ben ya 1 6 49 1
Ben kaçıyorum. Beni imposter sanarlar.
Hayır.
6 49 1 artı 49 öldürdü beni.
1649 öldürdü. Reportladım.
1649'a oy verin ya.
Evet Beliz, 1649'a oy ver.
Beni öldürdü.
Yendik.
Nasıl ya?
Yendik.
Hadi play again. Play again.
Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
Hayır, gelmedik. Bir maç daha oynayalım lütfen. Lütfen.
Hayır.
Lütfen.
Bir maç daha.
Çok dakika olmasın.
İyi tamam be. Hadi.
O zaman görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Başlatmıştım.
Görüşürüz.